TOEIC şu anda Amerika'nın uygulamış olduğu TOEFL'dan sonra en büyük akademik sınavdır. TOEIC, dünya üzerindeki birçok şirket tarafından kabul gören, İngilizce bilginizi sınayan ve iş dünyası ihtiyaçlarına cevap veren bir sınav türüdür. Ve zaten sorular da iş dünyasının içinden gelmektedir. Dolayısıyla TOEIC, iş dünyası içerisinde komünikasyonu ölçen bir sınav olarak kabul edilir. TOEIC sınavı açıkçası 110 ülke tarafından kabul gören bir sınavdır. Bu nedenle iş dünyasının çok büyük bir açığını kapatır. İş dünyası eleman alırken genel İngilizceye sahip olan değil sadece, iş dünyasının gereksinimlerini karşılayabilecek eleman aramaktadır ki bu da karşımıza TOEIC sınavı olarak çıkar. TOEIC sınavı sadece İngilizcenizi değil, aynı zamanda iş dünyasındaki İngilizcenizi ölçen bir sınavdır. TOEIC yine Amerika merkezli ETS tarafından hazırlanan bir Business English Communication sınavıdır. TOEIC bir İngilizce dil yeterlilik sınavı olarak gözükür ama daha çok iş dünyasının kullandığı bir sınavdır. Şöyle ki, iş dünyası bu sınav sonuçlarına göre eleman alır. Çünkü sonuç itibariyle business alanda komünikasyon gerçekleştirecek elemanlarının altyapısını sadece genel İngilizce olarak değil, aynı zamanda iş dünyasının gereksinimlerini yerine getirecek düzeyde olup olmadığını ölçmek ister. Dolayısıyla TOEIC sınavı hem yaygın hem de iş dünyasının ihtiyacını gideren bir sınav türüdür.